4. Üslup. Her Müslüman söz, davranış, bütün iş ve hizmetlerinde üslubuna dikkat etmelidir. Uzaklaştırıcı, nefret ettirici üsluplardan şiddetle sakınmalıdır. Ehli hikmetten bir zat, dil keskin bir kılıçtır. Nasıl keseceği bilinmez. Söz, döndürülmesi kolay olmayan bir ok gibidir. Dil harekete geçmeden, sözü söylemeden önce dikkat et. Belki bir dostu üzersin, belki bir Allah dostunun kalbini kırarsın demektedir. Konuşma ve davranışlarımızda, insani bütün ilişkilerimizde hem malum dilimize ve hem de beden dilimize çeki düzen vermeliyiz. Konuşma dilimizle ifade edemediğimiz pek çok hususu beden dilimizle dillendiririz. O bakımdan el, göz, kaş, yüz ifadelerimiz, diğer beden hareketlerimiz iyi bir eğitimden geçirilmeli, kalp dilimizle beden dilimiz arasında sağlıklı bir uyum sağlanmalıdır. Allah Teala insanları çeşit çeşit suret, siret, kabiliyet, akıl ve zekada yaratmıştır. Psikolojileri, ilgi alanları değişik değişiktir. İnsanlardaki ve kainattaki bu çeşitlilik ve değişiklikler Rabbimizin yüce kudretinin tezahürleridir. Kişilere akıllarına göre konuşmak, durumlarına göre davranmak, her söz, davranış ve amelde tedricilik prensibine riayet etmek gerekir. Bu hususlara dikkat edilmezse birçok sıkıntılar yaşanmaktadır. Bunun için fert ve toplum psikolojisini, toplumun değerlerini, bölgesel özellik ve farklılıkları çok iyi bilmek gerekir. Ayrıca insanların genel bir karakteri, her şahsın da kendine özel bir karakteri vardır. Bu hususlarda da yeterli ve doğru bilgilere sahip olmak lazımdır ki, İslami ölçüler içerisinde hiç kimseyi incitmeden uygun bir üslupla davranılsın, konuşulsun, ilgi kurulsun. Bir seferde mola verilmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı oturmuş yemek yiyorlardı. Bir yoksul kişi geldi. Allah için bir şey diye istekte bulundu. Ona sofradan bir şey verdiler. Biraz sonra at üstünde başka bir kişi geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu sofraya davet etti. Bu iki davranışın sebebini soran sahabelere canımız Efendimiz şöyle cevap verdiler. Enzilün nâse menâzilehum. İnsanlara konumlarına göre yer veriniz. Hazreti Ayşe radıyallahu anha da şöyle rivayet etti.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize insanların derecelerine göre yer vermemizi emretti. Müslim. Birinci kişiye sofradan bir şey vermek ona bir ikramdır, bir iyiliktir. Çünkü onun maksadı sofraya oturmak değil, ikram edilecek şeyi alıp varsa başka ihtiyaçları için başka bir yere gitmek, başkalarından da bir şey istemektir. İkinci kişi ise bir kabile reisidir. Onu sofraya davet etmemek, sofradan bir şey verip şunu ye demek o kişiyi bir nevi rencide etmektir. O bakımdan kişilere durumlarına, konumlarına göre davranılmalıdır. Yukarıda da ifade edildiği gibi konuşmalarımızı sevku idare etmek, iyi bir üslup kullanmak gerekir. Atalarımız söz var ipe götürür, söz var ipten kurtarır. Oha var öküz durdurur, oha var zelve kırdırır demişlerdir. İpe götüren, zelve kırdıran söz ve davranışlardan sakınmalıyız. Sakınmalıyız ki hizmetlerimizde, tebliğlerimizde, tüm insani ilişkilerimizde hayırlı neticeleri tahsil edebilelim. Söz, davranış, iş ve hizmetlerimizde tedricilik prensibine göre hareket etmek gerekir. Bu hususta sözümüze, işimize nereden başlayacağımızı, nasıl başlayacağımızı, ne şekilde sürdüreceğimizi, nasıl sonuçlandıracağımızı tespit etmemiz, planlamamız, sonra da söze, işe başlamamız gerekir. Aksi takdirde düzelteyim derken bozabiliriz. Yapayım derken yıkabiliriz. Sulh edeyim derken kavga çıkarabiliriz. Destek olalım derken köstek olabiliriz. 5. Fıtrata uygun davranış, tabilik. Her söz ve davranışta, hizmetlerde tabii davranmalı, yapmacık söz ve davranışlardan sakınmalıyız. Yapmacık hareketler kişinin mehabetini, saygınlığını giderir. Bazen de gülünç duruma düşürür. Suni ortamlardan, yapmacık davranışlardan insan ruhu bunalır, sıkıntılanır. Her şey kendi mecrasında akar. Bir nehri tersine akıtmak isterseniz çeşit çeşit engellerle karşılaşırsınız. Nehrin bir kısmını tersine akıtsanız bile bir kısmı kaçak yollar bularak kendine uygun bir mecraya, asıl mecrasına dönmeye çalışır. Bu arada da nehrin civarındaki arazilerde bir kısım tahribat olur. İnsan fıtratını değiştirmek, onu yaratılış gayesinin dışına çıkarmak için çaba göstermek, bir nehri tersine akıtmaktan daha büyük tahribat yapar.
İnsanın yaratılışında inanç vardır. İslam vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her çocuk fıtratı İslam üzere doğar. Buhari, Müslim buyurarak bu gerçeğe işaret etmektedir. Geçmişte ve halen yaşanmakta olan kötü olaylar bir nevi sunileşmenin, fıtrattan sapmanın neticesinde vuku bulmuştur. Bulmaktadır. Gerek aile yaşantımızda, gerek toplum hayatımızda, eğitim müesseselerinde, hülasa yaşantımızın bütün sahalarında ve safhalarında tabii olmaya, tabii bir ortam oluşturmaya gayret etmeliyiz. Yapmacık olmayan tabii ortamlarda yapılan eğitimlerden, yapılan hizmetlerden güzel neticeler alınır, iyi, sağlıklı insanlar yetişir, sağlıklı, bereketli hizmetler yapılır. Konuşmalarımızda, davranışlarımızda, ilişkilerimizde, hizmetlerimizde, ibadetlerimizde, tebliğimizde, bütün yaşantımızda tabii olalım. Fıtrata uygun bir şekilde hareket edelim. Her türlü yapmacıklardan uzak duralım. Müslüman bir kişinin, Müslüman bir toplumun, İslami bir hizmetin en belirgin özelliklerinden biri de tabii olmak, tabii hareket etmektir. 6. Fazilet toplumunun özellikleri. İslami hizmetlerde, İslami cemaatlerde bulunan kişiler bir kısım özelliklere, bir kısım vasıflara sahip olmalıdırlar. Elbette bu özellikler, bu vasıflar her Müslümanda bulunmalıdır. Ancak hizmet ehli kişiler, İslami hakikatleri tebliğ durumunda olan kimselerde evveliyetle olmalıdır. Dolayısıyla İslami hizmet ve tebliğ için oluşan cemaatler de bu özellikleri, bu vasıfları taşımalıdırlar. Bu özelliklerin en başta gelenleri şunlardır: Muhabbet, itimat, muavenet, diğerkamlık, hizmet, itidal, istişare, sırdaşlık, itaat, birlikte hareket, uhuvvet.